Friends.
Evet arkadaşlar, bugün kimseyle bitiremediğim o oyun. Çok şanssızca öldüm. Rainbow Friends oynayacağız. Yanımda Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
Evet. Başlıyoruz. Hızlıca bitirmek istiyorum. Çünkü Efe'nin 15 dakika sonra gidecek. Saat 12. Ağzımda şeker var. Ops. Waiting on other players. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video bir 10 like gelirse devamını getirmeyi düşünüyorum.
Az değil mi?
Kaç olsun?
Bir 2000 gelir.
<laughs> 1500.
Ne kanka, az dedim ben.
Oh.
2 like gelirse yeni video.
<laughs> Eski ben.
Hiç izlenmiyor mu?
Oo, en önde ben varım.
Katiller vs Şerifler 2 yaptık. 10 like gelmeden yaptık.
<laughs>
Neyse. Kimler izliyor ki?
Bilmiyorum. Burada ne yapıyorsunuz siz? Ble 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 ble. Help ble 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 ble. Yok canavar. Ne diyorum? S. K. Ben vermem dostluk vermezsem düşmanı post kimse vermezsem rüzgar beslersem beni vermezsem ben öyle verirsem mamur mamur sen.
Mamma come.
Oy yakışıklı kırmızı.
My mom kinda
Maymun Oy mavi.
homeless. My mom kinda homeless.
<laughs> Maymun kinda harem.
My mom kinda homeless.
Yeah. I am people. Wash my people.
I'm bad people. Göbeğimi yıka.
Hayır.
Göbeğimi yıka.
Hayır.
Göbeğimi temizle.
Yo.
Bana ne mavi.
Evet, hemen biri öldü. Pepsi.
Mavi mavi
Senin sayende Pepsi içemeyeceğiz. Daha çok Coca-Cola içeceğiz.
Mavi mavi mavi.
Arkadaşlar çaktırmayın, ben asitli içecek içemiyorum.
Mavi burada mıydı ya?
Dilimi yakıyor.
Mavi birini öldürdü ve kaçtı gitti. Aa, yeşil gri. Grille dans ediyor.
Seri katil. Seri katil.
Green'le dans ediyoruz. Green'in götüne şaplak attım, kaçtım. Kaçtım vallahi, kaçtım vallahi kaçtım.
Efeciğim biz iyi kelime.
Yes be, kaçtım be.
Evet arkadaşlar, yeşil bizi ya selamlıyor.
<laughs> Şimdi araba sürmeye gidiyorum.
Yeşil birini öldürecek. Kanka kaç. Yeşil.
Yeşilin popişini.
Adamın adı Bikus Dikus.
Bombobini Guzini.
Hayır. Beri beri Bikus Dikus Bombicus.
Pipi gibi.
Oh yeah. Hey. I'm people. Wash my belly.
I'm people.
Ali Pro.
Watch my.
Çok sağ ol. Artık Ali Pro yerine Ahmet Pro olacak.
Of yeşil baba.
Yeşil şov.
Yeşil babaya bir selam.
<laughs> Abi.
Of mavi kardeş.
Bravo mavi. Afiyet olsun mavi.
Kovala birilerini, sen git.
Mavi zengin.
Mavi bana ulaşmayınca çok mutlu oluyorum.
Allah seni var ya.
Oğlum bu ananın mavi.
Oğlum öyle bir korktum ki bir an yakalayacak diye.
Köşeyi dönemeden I'm people.
Aga be. Adamın kız kel ve kaçıyor.
Watch my belly.
O Efe'yi görüyor musunuz?
Watch my belly.
Eyvah, kız öldü. Yeşil git artık başımdan.
Mavi gitti mi?
Sıçtık sıçtık. Mavi görmüyorum. Geri geliyor. Efe Efe. Efe ben yok.
Mavi beni nereden gördü?
Allah bilir.
Mavi obez ya. Lan yeşil.
Tamam ölmüyorum. Öldün mü lan?
Yeşil kovalıyor. Oğlum. Rahat bırakın lan.
<laughs> Lan bana ne oldu?
Bir tadını savurun gelmedi kalmış zaten.
Ta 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 sahur şüpheli. Mavi iyi misin? Mavi. Kanka git.
Kanka mor tatata savur. Mor eğilirken yakalayamıyor değil mi? Bende şu an iki tane var.
Ben de sıfır.
İki tane var ama getirmeye üşendiğim için araba sürüyorum.
<laughs> Efe çok iyisin oğlum. Bak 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 koşuyu izle.
Gel seninle yarışalım.
Eyvah. Gördü beni mavi. Maviş gördü beni maviş. Maviş. Maviş yanlı yere gidiyorsun.
Kanka gel araba yerine gel, yarışacağız.
Oy Efe bana meydan okuyor. Arkadaşlar Efe bütün gün araba oyunları oynuyor, yani beni rahat geçer. Ama ben de bütün gün Rainbow Friends oynuyorum bebeğim.
Onun evde iki kardeş ve bir annesi var.
Ne diyor?
Ama benim yok.
<laughs> Aga be.
<laughs> Bilmiyor musun oğlum?
Aa sende kaç tane vardı?
Ne?
Şey.
İki.
Light. Oğlum hadi koy da bitirelim.
<laughs>
<laughs> Koy da bitirelim oğlum. Sapık mısın sen?
Ya istemiyorum. Ne sapı? Neyse sonra yarışırız, gel hadi.
Gel senin kafana at.
Bak iki tane.
Sen Audi'ci misin?
İki tane boti.
Gel bari popiş atalım da öyle bitirelim.
O mavi orada.
Popiş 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 popiş.
<laughs> Biri tam bulundu ve.
Popiş popiş popiş. <laughs>
Atla. Oyla.
O çok hızlı bitti. Ble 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 ble.
Gel araba yarışı.
Gözüküyor mu şey? Sende gaz tüpleri.
Ne? Hayır sende.
<laughs> Bende de.
Şimdi kimler geldi?
Aha aldım iki tane şansa.
Vay vay vay.
Demet ablam.
Popiş ablam hoş gelmiş.
Efe'cim küfür etmeyelim.
Popiş küfür mü?
Evet bana göre öyle. Mavi bağırmaz mısın? Bir gün vallahi Gargamel olacaksın.
Dön dön dön.
Mavinin yeni adı Gargamel.
Demir az daha.
Evet artık maviye Gargamel diyeceğiz. Tamam mı?
Aa ben de buldum bir tane.
Biz de şirinleriz.
Kaç tane var sende?
Bende 3. 3.
Obi. Obi. Koysana.
I am people. Wash my belly. Hiç.
I'm people. Wash my belly. Wash my belly.
No.
Ben people. Göbeğime yıka.
Neden?
Gel yarışa gel ya.
Ana.
Kanka yarışa gelmeyi düşünüyor muydun?
Maviyle göz göze geldim.
Ya neredesin sen?
Yeşil. Senin var. Gel lan buraya. Sana var ya balgam atacağım. Yeşil. Balgam atacağım sana. Neredesin? Baş bela.
Tun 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 sahur.
<gasps>
Annen sarı. Sarıdan nasıl kaçıyorduk lan unuttum.
Sarıdan şey eğer yakalanırsan hani şu balon yer var ya oraya atıyorsun kendini.
Ölüyor musun?
Hayır.
Sarı hiçbir şey oluyor mu?
Yo. Merhaba sarı. Hatta bak sarıya doş atıyorum.
<laughs> Kufa.
Sarıya doş attım. <laughs> Abi gidiyor gidiyor.
Come to me, confess your love when you can see.
Sarıya doş attım. Bak.
O yeşil baba burada.
Gel bil bil bil.
Yeşil baba kör göz.
Abi ben yok.
Come to me, confess your... O mavi baba da orada.
Mavi baba şov yapıyor.
Ya git artık bir yere, geri mi döneceksin, gideceksin?
İleri giden.
Yeşile twerk yapıyor.
<laughs> Değil misin? <laughs> Merhaba.
Ha şu kolunun altına geçsem beni yakalar mı?
Belki. Korktu. <laughs> Popişine vurma bence. Ayıp.
I'm people.
Göbeğimi yıka.
Wash my belly.
Oğlum hiçbir yerde.
Wash my belly.
Sarı. Sarışın Filiz adında yıldız geliyor.
Sarışınlar istiyor beni görmek. Sen sert sanki mermer.
Neden?
Oğlum yeşille sarı aynı anda kovalıyor.
<laughs> Yeşil değil o sarı. Mavi o. Aa.
Kim buldu?
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Biz rahatımıza bakıyoruz.
Aa şey diğer soru yapalım mı?
Come to o ne?
Bak bunları bilmeyince yani saniye bitince yine yaşıyoruz. Yani bence yapmayalım. Bir tanesini bulalım. Full.
Bul bul hepsini bulalım.
Buldum. Buldum bir tanesini.
Son.
Hangi akıllı öldü?
Olivia.
Aa, iki tane var. Efe gel. Çocuklarımızı bindirelim.
Kanka hepsini bul.
Efe al bunu.
Ver bana.
<laughs> Gel çocuklarımızı bindirelim arabaya gel. <laughs> Gel gel. Efe hayır. Ben bırakmayacağım ki bu yeni çocuğu. Ben kırmızıyım.
Ama yarıştırıyorum.
Çocuğum gel, kazanacağız. Çocuğum hazır mısın çocuğum? Çocuğum önde başlıyoruz çocuğum. Arabam Dacia, seviyorum çift kalem. Efe Efe.
Tövbe.
Efe. Efe. İnsanlar orada ne yapıyor o sırada biz.
Kanka çok az kişi kaldı. Gidelim bulalım onları.
Harbi bence de.
<laughs> O sırada biz
İnsan Efe burada giriş yok. Ah! Kafaya var ya.
ilk koyan kazanır.
Efe arkanda Blueberry'nin Octopusini var.
I don't care. Pipi gibi değilse umurumda değil.
Pipi Kivi sağda kaldı.
O mavi babanın arkasından geçtik.
Mavi baba.
Mavi babaya dodge.
Mavi. Ben koydum ağla.
Sarı baba. Sarı baba. Sarı babaya fake.
Bye bye.
Sarı babaya bir fake.
Merhaba mavi. Arkadaşlar bakın maviyi yakalayın.
Ya sarı baba bir gitsene ya. Anam.
Yakala onu. <laughs> Efe'cim küfür etmeyelim. Efe öyle.
Kanka sarıya fake fake fake.
<laughs> Sarı doç.
Sarı kör. Sarı birilerini kovalıyor.
Arapça mı konuşuyorsunuz oğlum, tövbe.
Sarı sen git. Ha burada çocuk var.
Sarı şempili zaten.
Çocuk yok oldu.
Ha çocuk o benim. Niye herkes yeşil?
Sarı babayla.
Sarı babayla arkadaş.
Çay kahve.
Oh yeah.
Ay mavi seni.
Oğlum orada mısın cidden?
O mavi kör göz.
Yukarı baksana kimler uçuyor. Oo.
Sen uçtun mu?
Ben şu an uçuyorum.
Niye?
<laughs> Beni görmelisin ne yaptığımı. Ah mavi.
Kanka şu çocuğu bir türlü koyamadım ya.
Lucas.
Koydum.
Lan bir tane daha var. Efe acil buraya gelmelisin.
Neredesin?
100.000 tane Lucas buldum. Bak tam ortada.
Kızlar dışarıda geliyor.
Orada evet, mavinin evinde.
Mavi soğuk. Ama giremiyorum.
Mavi's house.
Giremiyorum.
Neden?
Mavi var.
Lan maviz. Bizim mavi. O mavi değil. O Lucas. Sarı senin çıkacağın yere tüküreyim ya.
Mavi arkasındayım.
<laughs> Merhaba. Pıçık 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 pıçık.
Aa bir tane daha çocuk buldum.
Çocuk. Çocuk. Al beni. Alma beni be.
Kızlar yaramıyor. Bu var da hiçbir işe yaramıyor zaten, korkak tavuk ya.
Tavuk.
Anca biz kim koyar.
Bu ne yapıyor oğlum?
Şimdi sarıyı yakalasak mı?
Sarı tepiniyor. Sarı tepinme. Sarı gider misin? Yeşil.
Oo.
Turuncuyu özledim ya.
Evet arkadaşlar gelin birazcık.
Kanka nerede? Koyalım da bitsin bari.
Ben geziyorum.
Koyalım da bitsin.
Ben yakışıklıyım.
Yeşil baba burada.
Evet arkadaşlar bugün çocuğumla beraber geziyoruz. Merhaba Lucky.
Yeşil baba. Yeşil babaya.
Lucky ağzı çıktı. Lucky ısırma. Lucky ısırma.
Kanka gel de koy hadi bitsin.
Tamam bitireceğim de dur bir inelim.
Sarı baba.
Sarı baba. <laughs> Sarı.
Sarışın baba.
Sarışın baba.
Sarışın baba orada.
Sarışın babadan saklanıyoruz.
Yeşil babanın kollarının altına geçiyoruz. Koştum koştum vallahi koştum. Koştum vallahi koştum vallahi koştum.
Koşuyorum. I wanna run away.
Run to me confession when you sing.
Efe senin İngilizcene tüküreyim. Koydum. Efe son seninki kaldı.
Kanka nerede ama mavi ya senin ben.
<laughs> Efe küfür etmemek için kendini tutuyor. Evet ilk terapimiz Efe'nin küfür etmemesi.
Oğlum çocuğum kaçıyor benim ya.
<laughs> Çocuğum kaçıyor.
Mavi bir yürü git Allah için.
Aa kız öldü.
Kız öldüyse öldü, ben bunu koymam lazım.
<laughs> O kızın doç. Nerede o senin çocuğu?
Kanka nerede bu?
Where is your child?
Oğlum mavinin evine geldim.
Where is your child?
Bilmiyorum.
Sarı da geliyor, bence gitme. <laughs> Sarı geliyor. <laughs> Eyvah! İn aşağı, eğil oraya. Evet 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 evet. Oy oy. <laughs>
Kaçtım.
Çok iyi. Oğlum çok sarıyor hadi. Yes. Çok iyi. Skill.
Mavim var, sarım var, oturmak yok, göndereceğim bu çocuğu oraya.
<laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Atlasana arkadaş.
Bekle oğlum da yavaş.
Hı.
<laughs>
Arkadaşlar şu milk. Oğlum bunu biz yiyelim daha mantıklı değil mi?
Paketlerini topla. Ben de bir tane.
Ay çok şey yaradın Efe. Bağırma lan milletin içinde.
Şekermiş lan bu.
Yeşil bağırıyor Efe, kız buna.
Kanka az önce ne koştum ama ya.
<laughs> I wanna run away. Var mı burada? Ya bana niye hediyen yok?
Sarı ya. Sarıyla uğraşılmıyor yemin ederim.
Sana o kadar. Gitme gitme oğlum, hiçbir şey yok. Ya yine mi sarıyla mavi? Ta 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 sahur. Evet çok güzel bir süt buldum. Süt değil. Tuz.
Şeker.
Şaka. Siyan senin geleceğin yere tüküreyim.
Siyah mı?
Siyan.
Siyah ne lan?
S-I-Y-A-N. Senin çıkan karakter bilmiyor musun? Eğer kutuda hareket edersen yine seni yakalıyor.
Ha, ne?
Geliyor arkanda. Hareket etme yani şu an. Yoksa yakalar seni.
Siyah. Kafasız.
<laughs> Kafasız.
Siyandan da kaçarım ki.
Bağırma milletin içinde yeşil. Yeşil var ya bir bağırıyor.
Run To me confession.
Sarı git artık, yemin ediyorum baş belası onu kafanı ısıracağım en son. Tavuk yapacağım seni.
Run to me. Kanka bu çocuklar ciddi korkak.
<laughs> Efe gidiş. <laughs> Ay çok iyiydi. Çok iyi.
Kanka çok korkak oynuyorsunuz ama siz.
Ben korkmuyorum ki.
Siyah kör siyah.
Yeah.
Kim getiriyor bunları anlamadım ki. Şu kız çalışıyor yapamam.
Var ya bir. Yes. Efe gel hadi biz beraber.
Ne olacak?
Yani çıkıyoruz ya Efe'cim. Lan ben gelemiyorum.
Lan bir yavaş.
Oğlum ben gelemiyorum. Kanka ben gelemiyorum. Arkadaşlar ben oyun bozuldu. Efe biri bana yardım etsin. Efe gelemiyorum oğlum ben.
Kanka sen. Ben de oraya gelemiyorum.
Eyvah.
Kanka sen tabii.
Ben ışınlanacağım bu ara ya.
Neyse boş ver, ışınlanacağız zaten.
Işınlanacağım. Aa geri dönebiliyorum. Mavi burada mı mavi?
Kanka sen bir nasıl bir bozukluk yap.
Ha bak döndüm ben. Gel bak en öne en öne gel. Ben biniyorum. Gel kabul et.
Evet. Ne yap?
Yay bak şimdi.
Sen mi sürüyorsun?
Yok ikimiz bak.
Kanka bu ne?
<laughs> Lonely lonely.
Sen de yap.
I guess I'm...
Ne işe yarıyor ki?
Bak şimdi. Şimdi şeylerden kurtuluyoruz bak. Lukisleri takip edeceksin. Ben sana yön vereceğim.
Come to me, confession.
Bak bu. Bak bu sol, bu sağ, bu sol, bu sağ.
<laughs> Kanka bana bak.
Sen bir de bana bak. Oy!
Çılgın.
Oy baba şov.
<laughs> Biz önden gidiyoruz. Tam sakin ol.
Bak buraya gidelim tamam mı? Buraya.
Yok ben sola gideceğim. <laughs>
<laughs> Buraya gidiliyor oğlum, buraya gidiliyor. Oraya gidilmiyor mu?
Ya tamam.
Dermişim buraya git, buraya, buraya.
Ben ıslanmak istiyorum.
Buraya. Ana bak sudan geçiyoruz.
Kanka diğer kızlar.
Onlar diğer taraftan geçti. Bu orada elmas vardı.
Ben ıslanmak istiyorum ya.
<laughs> Elmaslardan geçtik.
Elmas.
Elmas. Bak şurada Lukis geçecek şimdi.
Run.
Lukisler. Favori. Pardon. Lukis nerede oğlum?
Wee.
Lukis yok. Oğlum Lukis yok.
Wee.
Lukis yok. Oğlum Lukis yok.
Wee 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 wee.
Kanka Lukis yok. Ha bak şunlar var ya yukarıdakiler. Onları takip edeceksin tamam mı? Onlar buraya dönürse buraya, buraya dönürse. Exit. Hadi gel exit. Buraya.
<laughs>
Woohoo.
Şimdi başlıyoruz.
Oh yeah. Efe sen hiç bitirdin mi bunu?
Evet.
Ha.
Sen?
Ben birkaç kez bitirdim. Bayağı kez.
Ama son zamanlarda sen nazar değdin.
Lonely, lonely. I guess I'm lonely. O geldi aklıma. Aa turuncu pasta ver lan.
Ben pasta istiyorum.
Turuncu paramı ver lan.
Oğlum turuncuyu çok özledim ya. Niye burada yok?
Harbi ya. Bence 3. chapter'da gelecek turuncu.
Pıtır pıtır koşuyordu böyle ayaklarını gördüm.
<laughs>
Onda bir fakeliyordu.
Aa bu oyunu bitirince Rainbow Friends 1'e girelim mi videoda?
Sağ.
Nereden biliyor? <gasps> Siyan.
Yan.
Siyan.
Oy.
Öp beni Siyan'a.
Wee. Buraya. Turuncu, turuncu, turuncu. Turuncu.
Yeah, beni yakaladı.
Bay bay.
Ya diğerlerini korkuttu. Oğlum nasıl bilmiyor?
Bravo, öldünüz.
Bilmiyor demek ki.
Oğlum bunda ölmek de ayrı bir şey ama. Bunu arkadaşlar ölmemiz lazım. Oy.
Lucky yavaş.
Lucas. Buraya buraya oğlum. Aa gel bak. Turn back. Forbidden. Exit. Oy. Oğlum çevirmene gerek yok. Bu otomatik dönüyor. Danger ahead.
Yemin et.
Turn back. Seriously. Turn back. Allah Allah. I am run away.
Kanka otur.
Mavi. Mavi neredesin? Mavi. Biz nasıl ölmüyoruz?
Run to run run, run to me protection.
Efe kendini havalı sanıyor. Aa mavinin oturaçı.
Mavinin baba. Mavi baba.
Buran. Aa, Garden'dan pardon Garden'dan.
Mavi.
Bye bye. Maviş. Maviş, maviş. Popişini salla maviş.
Bir ne olacak?
Popişini salla maviş. Popiş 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 popiş. Aa senin ensene vurabiliyorum.
Vili vili vili.
Buradan ay buradan <laughs> ay buradan pardon. Bye bye sarı.
Kanka sarı bizi orada yakalasa bir şey olmaz.
Yo yine öldürüyor.
Balona gidiyor.
Yo öldürüyor her türlü.
Ya yemin et.
Vallahi. Oğlum oraya gitmiyoruz. Oradan geliyor. Kör müsün? Bak oraya yollarsan seni döverim. <laughs> Garbage.
Çok.
Ay. Ay düştük.
Ah kaza.
<laughs> Enes Batur 32. kaza.
Kız da yaşıyor.
Kız senin popişini saldırır. Popiş popiş popiş. Açın kapıyı vezirgen başı. Arapça konuşuyor.
Hay ben bu senin. Ayakları yok oldu.
Siyan çok yakışıklı. <laughs> Kaç kaç.
Yardım et.
Benim arkamı takip et tamam mı? Çünkü ben Arap mısın? Eğil. Eğil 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 eğil.
Kanka korkuyorum.
Buradan. Buradan.
Kanka dur, ben seni göremiyorum bile.
Yeşiller niye ölmüş?
Bekle.
Ben kaçtım. Ben kaçtım.
Bekle.
Kaçtım. Ölme hayır. Hayır. Hayır hadi. Hadi. Oh yes yes. Ne oldu ne oldu ne oldu? Abi beni ye abi. Ben geri gidiyorum, bay bay.
Olay mahallinde.
<laughs> Kaçıyoruz. Olay mahallinden kaçıyoruz. Olay mahallinden kaçıyoruz. Hadi gelin kaçalım. <laughs> Yeah. Birinci bölüme geçelim mi?
Ya Ezgin ya Ezgin.
Evet arkadaşlar şimdi birinci bölüme geçiyoruz. Hadi bakalım.
Şimdi turuncu koltuk hayat.
Arkadaşlar maalesef Rainbow Friends bir piyasadan kalkmış. O yüzden oynayamayacağız. Neyse çok eğlenceli bir bölümdü. Sonra görüşürüz. Hadi bay bay.